Vajina daraltma ameliyatları özellikle jinekologlar tarafından son yıllarda yapılan ve hasta memnuniyeti oldukça fazla olan ameliyatlar arasındadır. Özellikle çok doğum yapmış kişiler ya da idrar torbası ya da rahimde sarkma problemi olan ve bu konuda sıkıntı çeken kişilerde bu tür operasyonlar sık olarak yapılmaktadır. Genelde lokal anesteziyle, yani bölgesel uyuşturmayla vajinal doku kısmı üçgen şeklinde bir kesi yapılarak çıkartıldıktan sonra dikilmesiyle vajinanın daraltılması sağlanır. Epidural anestezi ya da belden uyuşturmalı şekilde de bu tür ameliyatlar yapılabilmektedir. Ortalama olarak 30-40 dakika sürer. Ameliyattan sonra kişiler ortalama olarak yarım saatle 1,5 saat arası izlemde tutulurlar. Kanama kontrolleri yapılır. Ondan sonra da rahat bir şekilde evlerine dönmeleri sağlanabilir. Ortalama olarak 1-2 gün kişilerde hafif kanama, kasık ağrısı, makada vuran hafif ağrılar ortaya çıkabilir. 2-3 günden sonra kendi işlerine rahat bir şekilde dönebilirler. Bir ay sonra da normal şekilde havuza gidebilirler ya da cinsel ilişkiye izin verilebilmektedir. Ameliyatların başarısı bu ameliyatı yapan hekimin tecrübesiyle direkt olarak orantılıdır. Özellikle hastaların ameliyat yapan hekimi seçmelerinde hekimlerin tecrübelerine bakmaları, ameliyat olacak ortamın hijyeni, sterilitesi ve güvenilirliği son derece önemlidir.